Bilgisayar ekranına kare bir alan çizen grafikçi bir arkadaş tabanları aynı uzunluk olmak üzere aşağıdaki gibi farklı dikdörtgenleri içine yerleştirmiştir. Büyük karenin çevresi 28x artı 112 birimdir. En küçük dikdörtgenin uzunluğuna hep x artı 3 birim ekleyerek ve en büyük dikdörtgen olana kadar devam edilmiştir. Bu durumda en küçük mor dikdörtgenin alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Büyük şekil bir kare ise bütün kenar uzunlukları birbirine ne olacaktır? Eşit olacaktır. Ve bu karenin çevresi neymiş? 28x artı 112. O halde 28x artı 112'yi 4'e bölersem karenin bir kenar uzunluğunu bulurum. 28x bölü 4 artı 112 bölü 4. O da ne yapar? 7x artı 28. Demek ki karemin bir kenar uzunluğu 7x artı 28. Dolayısıyla her biri 7x artı 28. Burada farklı farklı dikdörtgenler var. Kısa kenarına A diyecek olursam şunların her biri A. Buradan önce A'ya ulaşabilirim. 2, 4, 6, 7A. 7A'nın değeri 7x artı 28 ise her bir tarafı 7'ye böldüğümde A'yı buradan ne bulurum? X artı 4. Sonra uzun kenarı içinde diyor ki <clears throat> dikdörtgenin boyuna her defasında x artı 3 birim eklenecekmiş. Bu küçük dikdörtgenimin bir kenarına B dersem bundan sonra <clears throat> her bir kenarına x artı 3 ilave edilecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. B'nin üstüne 6 tane x artı 3 ilave ettiğimde yine şu kenar uzunluğuna ulaşacağım. Neydi o da? 7x artı 28. O halde denklemi çözeyim. B dursun. 6'yı da atayım. 6x artı 18 eşittir 7x artı 28. Buradan B eşittir x artı 10. Demek ki mor dikdörtgenimin uzun kenarı x artı 10. Kısa kenarı da x artı 4. Alan soruluyor. O halde alanı bulmak için x artı 4 ile x artı 10'u çarpmam lazım. Çarpayım. Dağıtırsam x kare artı 10x artı 4x artı 40. Toparlarsam x kare artı 14x artı 40. Nerede var? Bursa'da. Yukarıda alanları verilen dikdörtgensel ve karesel bölgelerden aşağıdaki şekil oluşturulmuştur. Buna göre yeni şeklin çevresini veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Alt tarafta bir kare, üst tarafta da bir dikdörtgen var. Kare olması dolayısıyla bütün kenarlar birbirine nedir? Eşittir. Karenin alanı x kare eksi 8x artı 16 ise bu x eksi 4'ün parantez karesidir. Dolayısıyla karenin bir kenarı x eksi 4, bütün kenarları da x eksi 4 olacaktır.
Dikdörtgenin alanı belli, bir kenarı belli. Diğer kenarını bulmak istiyorsam alanını kenarına bölmem gerekecek. 3x kare eksi 12x'i x eksi 4'e bölmek istersem yukarıyı 3x parantezine aldığımda x eksi 4, x eksi 4 gider 3x. Demek ki dikdörtgenimin uzun kenarını ne bulacağım? 3x. Şimdi bu bulduklarımı aşağıdaki şekilde yerleştirmem lazım. Dikdörtgenimin enine ve karenin kenarlarına x eksi 4 yazacağım. Yazıyorum. X eksi 4, x eksi 4 böyle. Şurada da karemiz var. X eksi 4. Dikdörtgenin uzun kenarını ne bulmuştuk? 3x. Şurada da dikdörtgenimizin uzun kenarı var. 3x. Şu parçayı bulmam gerekiyor. Tamamı 3x'e, şurası x eksi 4 ise 3x'ten x eksi 4'ü atmam lazım. 3x'ten x eksi 4'ü çıkarırsam ne yapar? 2x artı 4. O zaman şurası 2x artı 4'tür. Aynısı burada da var. Orası nedir? 2x artı 4'tür. Şeklin bütün etrafındaki kenarları buldum. Çevresine ulaşmak için bunları toplamam lazım. Çevre o halde x eksi 4'ten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var. 8 çarpı x eksi 4 artı 2x artı 4'ten 2 tane var. 2 çarpı 2x artı 4 artı 3x'ten de 2 tane var. 6x. Bunları toplamam lazım. Önce dağıtayım. 8x eksi 32 artı 4x artı 8 artı 6x. 6, 4 daha 10, 8 daha 18x. Eksi 32 artı 8 ne yapacaktır? Eksi 24. Nerede var? 18x eksi 24 Ceyhan'da. Ünlü petrolcü Tuhrangi çiftliğinin içindeki dikdörtgen şeklindeki bahçeye 6 farklı havuz yaptırmıştır. Geri kalan alanları oturma alanları ve çimenlik yaptırmıştır. Bahçenin çevresi 12x artı 12y metre olduğuna göre havuzlar dışında kalan kısmın alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Önce yorum olarak düşünecek olursak çimlerin ekili olduğu alanı soruyor bize. Büyük dikdörtgenin alanından bu 6 tane havuzun alanını atarsam geriye bana sorulana ulaşmış olacağım demektir. O zaman çemberlerin yarı çaplarını şöyle çizecek olursam çaplarını şöyle her biri R olursa 2, 4. Dikdörtgenimin eni 4R. Şu şekilde çemberlerin yarı çaplarını çizecek olursam her biri R olacağı için O zaman da 2, 4, 6, 8. Dikdörtgenimin uzun kenarı 8R. Bahçenin çevresi 12x artı 12y diyor idi. O zaman burası da 8R, burası da 4R. 8, 4, 12, 24R eşittir 12 parantezinde x artı y'ymiş. R'yi yalnız bırakacak olursam 24'e böldüğümde R buradan ne olur? X artı y bölü 2 olur. O zaman dikdörtgenimin enini bulabilirim. X artı y bölü 2'yi 4 ile çarparsam şu mesafe ne olacaktır? 2 parantezinde x artı y olacaktır. R'yi 8 ile çarparsam, yani x artı y bölü 2'yi 8 ile çarparsam uzun kenarım ne olacaktır? 4 parantezinde x artı y olacaktır. Buradan dikdörtgenin alanına ulaşabilirim. Kısa kenarım 2 parantezinde x artı y çarpı uzun kenarım da 4 parantezinde x artı y idi. O zaman 2 kere 4 8 x artı y'nin parantez karesi. Bu dikdörtgenin alanıdır. Havuzların da alanını bulursam ve dikdörtgen alanından atarsam bana sorulan kısma ulaşacağım demektir. Havuzların bir tanesi daire ve birbirine eş. Dairenin alanı neydi? Pi çarpı r kareydi. Pi'yi 3 al diyor. Aldım. 3 çarpı. Yarıçapını ne bulmuştum? X artı y bölü 2'nin karesi. O halde 3 çarpı şurayı düzenlersem x artı y'nin karesi bölü 4. Dairelerden elimde 2, 4, 6 tane olduğu için 6 ile çarparım. Şöyle sadeleştirirsem 3 kere 3, 9 çarpı x artı y'nin karesi bölü 2 diye bulurum. O zaman dairenin dikdörtgen alanından tüm dairelerin alanlarını atarsam çimenlik bölgenin alanını bulurum. Çimenlik alan diyeyim. 8 çarpı x artı y'nin parantez karesi eksi 9 çarpı x artı y'nin parantez karesi bölü 2'yi çıkartacağım. Payda eşitlemem lazım. 2 ile genişletirsem 2 kere 8 16. 16'dan 9 çıkar. 7 çarpı x artı y'nin karesi bölü 2. Daha düzgün yazacak olursam 7 bölü 2 çarpı x artı y'nin parantez karesi. Nerede var? Denizli'de. Hititler zamanından kalma bir tarihi eser olan Görkem Kapısı'nın şekli yukarıda verilmiştir. Kapıda kullanılan dikdörtgen şeklindeki sütun birbirine eştir. Görkem kapının görünen şeklinin çevresini veren cebirsel ifade yazmak istiyor. Bu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen bulalım. Bir tane sütun dikdörtgen biçiminde olanın uzun kenarı 2x artı 3, kısa kenarı da neymiş? X eksi 2. Şekil üzerinde yerleştirelim. O halde burası 2x artı 3.
2x artı 3, şu iç taraf 2x artı 3, burası da 2x artı 3, 2x artı 3. Eni neydi? X eksi 2. Şurası x eksi 2. Burası da x eksi 2. Burada kare oluşuyor. O halde burası da x eksi 2. X eksi 2. X eksi 2. X eksi 2. Şurada da var x eksi 2'lerimiz. Yazdık. Evet. Şeklin etrafında dolaşmam lazım. İçeriye sapmamam lazım. Bir de şu arayı bulmalıyım. Burayı da bulabilmek için tamamı neydi? 2x artı 3'tü. Şurada x eksi 2, burada x eksi 2 var. Bunları çıkartmam lazım. O halde 2x artı 3'ten 2 tane x eksi 2'yi çıkartacağım. Hesaplayayım. 2x artı 3'üm dursun. Eksi 2'yi dağıtayım. Eksi 2x artı 4. O halde şunlar götürür 7. Demek ki tam şu aradaki kısımda neymiş? 7 imiş. O zaman kapının çevresini bulabilmek için hepsini toplayacağım. X eksi 2'den 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane var. 10 çarpı x eksi 2 artı 2x artı 3'ten 1, 2, 3, 4, 5 tane var. 5 çarpı 2x artı 3. Bir de neyimiz var? Artı 7'miz var. Dağıtıp düzenleyelim. 10x eksi 20 artı 10x artı 15 artı 7. 10, 10 daha 20x. Şurası eksi 5 artı 7. O da artı 2. Cevap 20x artı 2 Ceyhan'dır.